Selamlar herkese. Ben kimim? Merhaba, ben Çağla. Ama e, adımı telaffuz edemeyen yabancı arkadaşlara da e, uyarım Çağla. <laughs> e, Çağla değil de Çağla da diyebilirsiniz. O artık size kalmış. Ya da Çağla Kun da diyebilirsiniz. O da artık size kalmış. Ben kimim? Ben on yıldırcık çizen bir çizerim. Aa, ama bunu umursamanıza gerek yok. Sakın kanalıma tıklama. Bakma çizimlere. Onu önemsemenize gerek yok. Sadece bana odaklanın burada. Ben kimim? Bir çizer geçmişim var mı? Şüpheli. Ama o umurunuzda olmamalı şu an. Şu an umurunuzda olacak şey benim Türk olmam olmalı. Ben bir Türk'üm. Çok garip değil mi? Türkiye Cumhuriyeti'nde bir Türk'üm ben. Daha da garibi olamazdı zaten. Ve kadınım, bu da var. Kadın hakları, kadınım. Artı olarak da Aleviyim. Ve yine artı olarak da biseksüelim. Yani L G B T'ye de dahilim. Lütfen çizimlerime sakın bakmayın. Beni sadece bunlarla tanıyın. Beni işimle tanımanızı istemiyorum. Bu yüzden bana destek çıkarsanız sevinirim. Çünkü Ruslara işimi sunmam gerek. Eleman lazım. Desteksiz yapamam biliyorsunuz. Çünkü bir başarım yok. Beni destekleyecek olan yayıncılar özelimden ulaşabilir. Instagram ve Discord altta olacak. Rus edebiyatını çok seviyorum. En sevdiğim Rus kitabı da Suç ve Ceza. Hatta şimdi onları çizdim. Bakın onları çizdim. Yani çok seviyorum. Lütfen bana destek çıkın. Resimlerimden dolayı destek çıkmanızı istemiyorum. Bana ırkımdan dolayı destek çıkın. Ha bir de kadın olmamdan dolayı. Ha bir de Alevi. Ha bir de biseksüel. Sakın bu dördünü unutmayın de- destek çıkarken. Yoksa sizi ırkçı ilan ederim. Ya da faşist ya da e, transfobik. Tamam? Hadi görüşürüz. <laughs> Bye.